Geylani Külliyatı. Yazan Abdülkadir Geylani Hazretleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey evladım! Bilir misin? Hüküm zahitlerle, ilimse sıddıklarla, Allah'ın sevdiği ve Allah'la yakınlaşmış olan kullarla beraberdir. Zühd hükümle, sevgi ise ilimle beraberdir. Biri onun ortağı, öbürü ise veziridir. Zahit olmaya gayret eden kimse övülür. Gerçek zühd sahibi hastadır. Arif kulsa öldükten sonra da dirilir. Zahid olmaya çalışan bir kimse, nefsinin arzularını terk edip oruç tutarak nefsini dizginlemiştir. Gerçek manada zahid olan kulunsa arzularını terk etmesi süreklilik kazanmış, bunun sonunda hastalığı da devam etmiş ve zatürre olmuştur. Allah onun lütuf döşeğindeyken dünya ona gözünde ölmüş gibidir. Bu kimse dünyadaki nasibini tamamlamadan ölmez. Kafirler ve günahkarlar malı güzel yoldan kazanmayı beceremeyip harama el uzatmıştır. Allah bu kuluna yeniden can verip onu başka bir yaratılış ile insanların arasına geri gönderir. Dağılmış et, gücü kaybetmiş ve incelmiş kemik, erimiş bir nefis, azledilmiş arzular ve yenik düşmüş doğa, ruh, mana, marifet ve tevhid yüklü kalp. Hükümdarlık yapacak sadece kalp var. Hak Celle Celaluhu de ona yardım ediyor ve ölmüşken yeniden can veriyor. Arzu ve istekleri manen ölmüş, ilmi bir ölüm, sıddıki bir ölüm. Allah onu kapısında ölü olarak terk ettiğini ona gösterdikten sonra yeniden can veriyor. Ona hikmetlerin ve sırların tümünü, orduların ve gözetimlerin tümünü gösteriyor. Mülkünü ona gösterip sırrından haberdar kılınca ruhuyla bedenini, içiyle dışını birleştiriyor ki dünyadan alacağı kısmetini tamamlasın. Doğunun ve batının bütün kısmetleri ona sunulsa, ondan küçücük bir miktara bile el uzatmaz. Bu Allah'ın gizlilik kudreti ve saklı iradesidir. Allah peygamberleri, veli kulları ve özel kullarıyla arzularının arasına girer de, onlarda küçücük de olsa bir irade ve arzu kalmaz.
Sonunda iç alemleri, batınları Allah'a ait olup durulur. Sonra Allah onların kısmetlerini tamamlamalarını dileyince onlara bir varlık hayatı verir ki kısmetlerini tamamlasınlar. Hazreti İsa evlenmemiş ve mülk sahibi olmamıştır. Allah ahir zamanda onu yeryüzüne indirecek, Kureyş'ten bir cariye ile evlendirecek ve ondan çocuğu olacaktır. Arif, ilim ve zühd sahibi olduktan sonra rızıkları alır. O, kısmetlerini sizinle beraber alır. Arzularına nail olacağı zaman onları iyice ve dikkatle süzgeçten geçirir. Şüpheli olanlara asla iltifat etmez. Allah'ın rızasına uygun olmadıktan sonra en güzel yemekler ve içecekler bile onun nazarında domuz eti ve haram olan içki mesabesindedir. Nice zahit vardır ki zühdü kendisine bir perde olur da haktan uzak düşer. Nice arif kul vardır ki Allah'ın cemalini seyretmesi yüzünden Allah'ı gerçek manada tanıyamaz. Bu nadirdir, genelde ise selamette olur. Sonuç olarak dünya adamlarına yaklaşman seni Allah'tan uzaklaştırır. Yapman gereken ahirete ve Allah'a kulluk etmeye yönelmendir. Umulur ki kurtulursun da kısmetlerin istemeye istemeye ayağına gelir. Allah sana doğandan çıkmanı ve yerine dinin ruhsatlarını, izin verdiği şeyleri koymanı emreder. Sonra da ruhsatları azar azar terk etmeni emreder ve bu süreç bütün fiillerin azimet oluncaya kadar sürer gider. Azimette sebat edersen Allah sevgisi gelip kalbine yerleşir. Sevgi gelince de Allah'tan sana velilik gelir. Aklın varsa kendini cehennemliklerden say ki bu seni iyilik yapmaya sürüklesin. Şayet cennetliklerdensen o zaman şükrünü yerine getirmiş olursun. Evinden çıktığın vakit savaşa gidiyor gibi bir daha eve dönmeyecek gibi çık. Kazanmanın senin için bir sınama olduğunu bil. Allah'ın sana sen hiç çalışmadan, bir işin ucundan tutmadan da rızık vermeye kadir olduğunu bil. İmanı sağlam olan kimse kimi zaman bir dağ gibidir, kimi zaman da kuş tüyü gibidir. Kader rüzgarları onu döndürüp dolaştırır.
Ey evladım! Siz peygamber olma fırsatını kaçırdınız ama veli olma fırsatını henüz kaçırmış değilsiniz. Hükümdarın varlıkla sohbeti, beraberliği yoktur. Sanki körsün, görmüyorsun. Sanki suya kanıksın, içmiyorsun. Sanki ölüsün, hiç hareket etmiyorsun. Hakikati görmekten perdeli olduğunu bilmeyen perdelilere yazıklar olsun. Ne bir iyilik yapıyorsun, ne de iyilik yapacaklara destek veriyorsun. Sen kötüsün, dünyayı seviyorsun, ahirette işin yok. Görüneni seviyorsun, görünmeyenle işin yok. Senin sahip olduğun velayet, zenginliğin ve arkadaşların sana fayda etmez. Pek yakında ölecek ve zillete düşeceksin. Her kim izzet, yücelik istiyorsa, İzzet baştan sona Allah'a aittir. Sıddıklara ve veli kullara aittir. Dünya bir denizdir, din bir gemidir. Allah'ın lütfuysa kaptandır. Dine uymayıp yan çizenler, dünya denizinde er geç boğulacaktır. Kim de din gemisine biner ve orada kalırsa, kaptan onu korur ve gemiyi içindekilerle birlikte sahibine teslim eder. Dünyayı terk edip ilimle uğraşan ve sıkıntılara sabredenler de işte böyle dinin sevgilisi olur. Onlar bu haldeyken Allah'ın lütfu onlara yetişir de onlara Allah'ın bilgisini ve hilatlerini, özel kıyafetler giydirir. Velilik de derece derecedir. Sen kendini Allah'a adarsan bütün fırsatları yakalamış olursun. Bir fırsatı kaçırdığın zaman üzülmeyesin. Çünkü hükümdar kendi malını dilediği gibi kullanır. Köle de sahip oldukları da efendisine aittir. Allah'ın senin elinden aldıklarını yarın bulacaksın. Cehennem o kula, ey mümin geç git, nurun ateşimi söndürdü diyecektir. İman kuvvetlenip kalp Hakk'a iyice yaklaşınca dünya hayatı da böyle olur. Afet ateşi gelip kalplerin yoluna düşer. Müşahede ateşi gelip müritlerin yolunda durur. Mürit dünyadan, insanları görmekten ve imanın kemale ermesinden geriye bir şey kalmışsa bunu elde eder. Mücahede ateşi müride, ey mümin geç git, nurun ateşimi söndürdü der.
İşte böyle dünyadaki oklar onların kale duvarlarına zarar vermez. Öyle çalışın ki dünya ve ahiret ateşi size zarar vermesin. Allah'ın doktorlar dediği kulları vardır. Onları afiyet içinde yaşatır, afiyet içinde öldürür ve afiyet içinde cennetine koyar. Arif kul nefsinin arzu ve isteklerini bırakır. Sadece kısmetlerini tamamlamaya zorlanır. Ev almadan önce komşu bulunmalı. İşte bu kimse de komşusunu bulmuştur. Dolayısıyla evini de bulmuş demektir. Hükümdarlara yaklaştırılır. Hükümdar der ki, hiç kuşkusuz bugün senin bizim katımızda yerin sağlamdır ve sen güvendesin. Allah'ı tanıyan ve sonra huzuruna sokulan kimse gözünü onun mülkünden herhangi bir şeye uzatmaz. Elini de hükümdara ait olan geline uzatmaz. Onun bütün gün yiyecek ve içeceği hükümdara yakınlıktır. Bütün arzuları onun yakınlığında bulur. Nefis boyun eğince kalp de birlikte erir. Sonunda birlikte zindana düşer ve kalp temizlenip huylarını güzelleştirdikten sonra zindandan çıkartılır. Hükümdar onu bana getirin der. Sonra hükümdar onu güzel bir şekilde karşılar. Yanına yaklaştırır, ona ihsanda bulunur, özel giysiler giydirir ve aracısız ona seslenir. Hiç kuşkusuz bugün sen katımızda güvendesin, sağlam bir yerdesin. Onu kendinden başkasıyla uğraştırmaz. Ey evladım! Beraberliği uzayıp yolculuk yorgunluğu gidince eti biter, kemiği kuvvetlenir, geçimi güzelleşir, korkusu diner ve o zaman hükümdarın sırdaşı olur. Hükümdar onu görevlendirir ve bulunduğu yöredeki insanlar ve arkadaşlarının başına amir kılar ve onu denize gönderir ki boğulmak üzere olanları kurtarsın. Karaya gönderir ki insanları ve çocukları canavarların ağzından alsın. Kişi doğa evinden sıyrılıp çıkınca Allah onu sözcüsü ve emanetçisi kılar. Peygamberlerin kalplerini giydirdiği gibi onların kalplerini de giydirir. Onların namları velilerin ve ebdallerin, bedellerin namıdır. Ey evladım! Burada hükümdarın sırdaşları ve hayırlı kulların arkadaşları bulunuyor.
Ben geçmişte halvette olmadığım sürece yere oturmadım. Şimdi ise tam tersine halini hatırlamaktan ve anlamaktan çekinmeyen kimseler arasındayım. Çünkü artık kimseyi gözüm görmüyor. Edep iki yerde olur. Biri dünyayı terk etmek, diğeri ise dünya malını elde etmek. Bilgisizlik içindeyken halvete giremezsin. Kendini eğitmeden halvete girme. Önce öğrenip bilgilen, sonra ayrılıp uzlete çekil. Bu sohbetlere nice defa geliyorsun ama duyduğun bir kelimeyi bile hayatına yansıtmıyorsun. Nice de kimseler vardır ki tek bir veliyi görmüş, ondan bir öğüt isteyip almış, aldığı öğüdü hayatına yansıtmış ve böylece onu kendine azık yapmıştır. Sense haberleri duyup öğreniyorsun, eserleri görüyorsun, zikir meclislerinde bulunuyorsun ama bir adım bile ileri gitmiyorsun. Bari ayağın yerinde kalsa ya, ben sana adım adım yaklaştıkça sen benden bir o kadar uzaklaşıyorsun. Her kim ki iki günü birbirine eşittir, ziyanda demektir. Allah rahmet etsin sana, uyansana artık. Dünya bir anlık bir nimet ve mutluluktur, ona meyletme. Allah dostlarını Allah korkusu zayıf düşürmüş ve organları bağlanmıştır. Kalpleri insanlardan kaçma duygusu sarmıştır. Onların bulunduğu durum yerinde kalmak ve oturmak olmuştur. Kısmeti tamamlama zamanı gelince Allah onlara yemeklerini lokma lokma yedirecek birini yollar. Ne geçenlerin ne de gelecek olanların bu kula kendini kastediyor herhangi bir itirazı yoktur. Dininin başını koru, aksi halde benimle ve benim yolumda bütün bağların kopar. Evinde oturup saçma sapan şeyler yaparak cahillik etme. Bu anlattıklarımız bizzat bizim denediğimiz ilaçtır. Biz size bizim yanımızda olan ve denediğimiz şeyleri gösteriyoruz. Ne malın ne de çoluk çocuğun fayda etmediği günden korkun. Mal dediğin şey nedir ki? Öyle bir mal ki onun arazisinden ve onun izniyle kazanmış olduğun malın oğullarınla birlikte sana fayda vereceğini iddia ediyorsun. Geçmiş aralarda böyle iddia ederlerdi. Allah malın ve oğulların fayda etmediği günde ancak Allah'a selim bir kalple gelenler bunun faydasını görürler buyurdu. Kalbiyle mallarına ve oğullarına bakmaz, onları kalbine yerleştirmez. Aksine o, bunlar üzerinde görevlendirildiğini düşünür ve Rabbine uymak için onları beraberinde bulundurur. Böylece kalbi mal ve çocuk sevgisiyle gelecek olan afetlerden kurtulur.
Bir kimsenin durumu şuna benzer. Bir kimseye hükümdarın kendini cariyesi aracılığıyla evlendirmek ve onu cariyesi eliyle öldürmek istediği haberi iletilir. İçinden der ki, şayet kaçacak olursam hükümdar ordusunu peşime salar ve beni yakalar. Yok eğer karşı gelecek olursam o zaman da sahip olduğu yetkiyle beni öldürür. İsteğine uymam durumundaysa cariyesi aracılığıyla öldürür. Hükümdar ona cariyelerinden biriyle evlenmesini emreder, cariyeye de onu zehirlemesini veya uyuduğunda boğazlamasını emreder. Bugün benim sohbetlerimde bulunmayanlar bilseler kayıpları ne büyüktür. Yazık onlara. Fakat güzel olan edepli davranmak ve kalbinde bir çekince taşısa da hükümdara uyuyormuş gibi görünmektir. Emrim başım üstüne der, içeri girip evliliği ve hediyeyi kabul eder. Sonra zifaf vakti gelir, o zaman çekince zırhını giyer. Kalp gözlerine uykusuzluk sürmesi çeker ki cariyenin oturuşunu, kalkışını, duruşunu ve bütün hareketlerini görebilsin. Saraydaki hizmetçiler onun ulaştığı noktada gıpta edilecek biri olduğunu sanır. Sonra gündüz gelir ama cariye onu zehiriyle öldürememiştir. Ancak Allah'a selim bir kalple gelenler bunun faydasını görür. Hükümdarın evlendirmek istediği cariye dünyadır. O kimse bir ömür boyu onunla yan yana uyuyamamış, yalnız dahi kalamamıştır. Sonra ahiret geldiğinde takvası elinden alınmamış, dini de değiştirilmemiştir. İşte selamet budur. Allah'ı tanıyan, dünya ile gönül bağını kesip ahirete yönelen arif ve zahid kimse işte böyledir. Sırrı durulduğu zaman ilim elçisi gelir ve ona, Allah dünyanın bir bölümünü sana ait kılmak istiyor ki, sıddıkların kalplerine hayat kaynağı olasın. Bu bir tür uğraş, yorgunluk ve bulanıklık halidir. Bir düşün bakalım, ne şekilde hareket edeceksin? Kalbini ve sırrını teslim et der. Bu söz üzerine sır uyanıp kendine gelir. Sır ve kalp birlikte kalkıp hükümdarın kapısına giderler ve bize ne yapmak istiyorsun? Bizi perdeleyip kapından uzaklaştırmayı, geçim darlığına düşmemizi mi istiyorsun? Sağlam bir söz almadıkça biz kapından bir yere gitmeyiz derler. Sonunda hükümdar onlara, korkmayın, ben sizin yanınızdayım, görür ve duyarım der. Bunun üzerine yanlarına korumalarını ve bekçilerini alıp dünyaya öyle dönerler.
Ancak Allah'a kalp afetlerinden, riyadan, münafıklıktan ve gerçek faili görmeyip iyilik ve kötülükleri insanlardan bilmekten arınmış bir kalple gelenler bunun faydasını muhakkak görecektir. A şaşkın mürit, a kader çölünde şaşkın, önce hazineni boşaltmanı, cebindeki hazine anahtarına varıncaya kadar para ve mücevherat namına hiçbir şey bırakmamalısın. Kalbinden dünyayı, dünyevi arzuları, tatları ve işe yaramaz şeyleri çıkarmalısın. Kalbinde sadece Allah'ın zikrini, tefekkürü, ölüm düşüncesini ve ölüm sonrasının düşüncesini bırakmalısın. Elde edemeyeceğin şeylerin tasasını kafandan çıkarıp düşünmemen kalbine etki edecektir. Ben biraz sonra öleceğim diye düşün. Çünkü emelini kısa tutarsan yaptığın iş temiz olur. Ama emelini uzun tutup gözünü uzak zamana dikersen bir gösteriş yaparsın, bir münafıklık edersin. Emelini kısa tutan kimse ise her şeyi terk eder, kesip atar. Önce zühd elbisesini, sonra fena elbisesini, sonra da marifet elbisesini giyinir. Resul-i Ekrem, siz bana 6 şeyi garanti edin, ben de size cenneti garanti edeyim. Konuştuğunuz zaman yalan söylemeyin. Bir emanet aldığınız vakit hıyanet etmeyin. Söz verdiğinizde sözünüzde durun. Elinizi haramdan alıkoyun. Gözlerini haramdan yumun ve namusunuzu koruyun buyurdu. Bu hadisi Teberani rivayet etmiştir. Sırrın durulup bir olunca Rabbinin çağrısını arada vasıta olmadan da duyarsın. Korkun ve ümidin dengede olunca Rabbin ve Efendin sana doğrudan hitap eder. Ey evladım! Kendini Allah'ın kader atının ayakları altına bırak, o seni ezebilir de, yanından geçip gidebilir de. Kimin ölümü Allah yolunda olursa, Allah ona karşılığını mutlaka verecektir. Şayet kader atı seni ezmeyip yanından geçecek olursa, ona tutun ve kendini Allah'ın kader oklarına hedef et. Sen kader oklarına kendini hedef edersen, kaderin gerçekleşmesi senin için öldürme değil, tırmalama olur. Bütün bunlardan uzak olan, kendine çeki düzen ver ve işe sıfırdan başla. Her şeye yüz çevir, ben bundan sohbet etmek için oturduğum vakitlerde evinde oturduğun günler için tevbe et. Burada veliler var, dereceler var, ilim var, edep var, haya var.
Ailenin geçimi belasına tutulmuş olan, kazancın ailene, kalbin de Allah'ın lütfuna yönelsin. Kimilerinin helali kazancından gelir, kimilerininki duasından, kimilerininki hiç dilenmeden başkalarından, kimilerininki de insanlardan dilenmeleri suretiyle gelir. Bunlara ek olarak bir de riyazet hali vardır ama bu sürekli olmaz. Birincisi yani kazanç yolu sünnettir. İkincisi yani istemek zayıflıktır. Üçüncüsü azimettir. Dilencilik ikisi arasında ruhsattır. Bazen yemeyecek olan bir kimse de dilencilik edebilir. Dilenciliğin bu türü, dilenilen kimse için bir sınamadır. Bu kulun istemesi de geceleyin dilenmek gibidir. Hazreti Muhammed, gece vaktinde dilenen kimseyi geri çevirmeyiniz çünkü cin veya insan olmayan birisi size gelir ve Allah'ın size verdiği nimetlerde nasıl bir davranış sergileyeceğinizi görmek için dilenir buyurdu. Bu kul da böyledir. Dilenmek de emredilir ki Allah kulunun verdiği nimetler konusunda ne yapacağını görsün. Alimlerin sohbetinde çokça bulun, kabir ziyaretini ve salih kimselerin ziyaretini sıklaştır ki bu ziyaretler kalbinin dirilmesini sağlasın. Onlar emirleri en sağlam biçimde yerine getirip yasaklardan kaçınınca kader okları destek oldu. Abdullah bin Cübeyr haftada bir öğün yemek yerdi. İçinde su tutmayan delik kap gibi Hızır'ın binip hasar verdiği, miskinlere ait gemi gibi olmadıkça durumun düzelemez. Sonra halin bazen toplayıcı, bazen dağıtıcı, bazen azlığın, bazen de çokluğun bulunduğu bir haldir. Kim benim önümden çıkıp ateşe giderse Allah ona rahmet etmesin. Allah'ım bizi affeyle. Allah'ım kusurlarımızı ört. Allah'ım bize sebat ver. Allah'ım bizden razı ol. Sen Allah'a vasıl olunca Allah senin farzları yerine getirmenle yetinir. Hükümdarın aşçısı yaşlanıp düşünmeyi, görmeyi, duymayı ve göstermeyi inkar eder olunca hükümdar ona bilgili halindeki gibi davranır. Sana ant veriyorum, a kendince sadık mürit. Ağzında komşunu kendine ne zaman yeğ tuttun? Gömleğinde, sarığında, namaz kıldığın yerde ne zaman arkadaşını kendine yeğledin?
Allah dostları nefislerini, doğalarını eritti ve manaca öldüler. Manaca fani oldular. Onların ihtiyaçlarını kudret eli üstlendi. Kader yıkayıcısı onları bir sağa bir sola çevirir. Köpekleri de dirseklerini mağaranın girişine uzatmıştı. Nefsin kalıntıları kader eşiğinde uzanmış yatmaktadır. Organların devası günahlardan geri durmaktır. Günah ise kasıtlı veya kasıtsız olarak kötü şeyler yapmaktır. Elini hırsızlıktan ve vurmaktan, ayağını günaha yürümekten, sultana veya insanoğlundan şan ve şeref sahibi herhangi birinin ayağına gitmekten korursun. Gözünü beğenilen şeylerle bakmaktan sakınırsın. Nefse uyar, hüküm önder olur ve kalp sevgilinin yanında uçar gider. Allah'ın veli kulu güzel davranış sergileyince peygamberlik vasıflarıyla donanır. Hüküm doğa ile ilim arasında gider gelir. Bazen doğayı, bazen ilmi reddeder. Peygamber size ne verdiyse onu alın. Hüküm kalbe, sen hükümdarlarla beraberken benim hizmetçinmiş gibi, çobanınmış gibi senin huzurunda ayakta durmam senin için yeterli değildir der. Gece onların hükümdar tahtıdır. Halvet ise gelinlerinin oturtulduğu koltuktur. Gündüz onları rızık yollarına yöneltir. Musibetler de saklanır. Oğulcuğum, rüyanı kardeşine anlatma. Yusuf onlar arasında yüceldi. Onlar haset edip kaderin gerçekleşme vakti gelinceye kadar birbirine yardımcı oldu.